Herkese selam. Karşımızda 2024 AYT sınavında çıkmış kartezyen çarpımı sorusu var. Sınavın kaliteli diyebileceğim güzel bir sorusu. Kümeler bilgisiyle birlikte de harmanlandığında hoş diyebileceğimiz bir soru. A ve B kümeleriyle ilgili demiş ki SA kesişim B 5'tir. A kartezyen B ile B kartezyen A'nın birleşiminin eleman sayısı 209 verilmiş. A birleşim B kümesinin eleman sayısı kaçtır diyor. Şimdi tabii ilk bakışta sanki böyle bunlar böyle aynı gelecek de hani aynı iki elemanın çarpımı var diye düşünmeyin. Burada birleşim var. Biz birleşim işlemiyle ilgili bir bilgimiz var. Bizim onu kullanmamız lazım. Nedir o? Bakın onu yazmaya çalışalım şimdi buraya. Şimdi S A kartezyen B birleşim B kartezyen A. Birleşim işleminin genel geçer klasik sonucudur. Bu nedir? İşte ilk kümenin eleman sayısıyla ikinci kümenin eleman sayısını toplarsınız. Arkasından kesişim iki kere sayıldığı için kesişimlerini çıkarırsınız. Yani bu klasik harekettir. Tabii kartezyende yaptığınız için biraz daha böyle uzun uzadıya gıcık gözüküyor yani. Şimdi bu 209'muş. Yani bize verdiği bilgi bu. Peki kartezyen çarpımın kuralıdır zaten. Kümelerin yer değiştirmesi eleman sayısını etkilemez. Yani dolayısıyla burada işte n tane eleman varsa tabii ki burada da n tane eleman var. Ama bunu ne yapacağız hocam? Yani A kartezyen B kesişim B kartezyen A'nın eleman sayısını nasıl bulacağız ki? Nerede onun bilgisi var? Burada var arkadaşlar. Şimdi A kesişim B 5 dediğinde şunu kastediyor. Bakın kümeleri çizdiğinizde kesişimin eleman sayısını siz nereye koyuyorsunuz? Buraya koyuyorsunuz. 5 tane. Şimdi burada 5 tane eleman olduğunu düşünün. Böyle A, B, C, D, E diye. Zaten A kartezyen B'de de B kartezyen A'da da bulunması gereken sıralı ikililer bu gruptan seçilir. Dolayısıyla bu gruptan seçilebilecek sıralı ikililerin tamamı kesişimin eleman sayısını verecektir. Burada 5 tane eleman olduğuna göre 5 kere 5, çünkü birer tane sıralı ikili seçerek oluşturuyorsunuz. 5 birinden 5 birinden 25 elemanlı olacak. Bakın onu tekrar söyleyeyim. Birer tane ikili oluşturuyorsunuz. Yani şimdi kesişim kümesi A, B, C, D, E ama şimdi burada da bir A, B, C, D, E grubu var. Öyle düşünün. Buradan bir tane eleman seçin. Mesela B. Buradan bir tane eleman seçin. Mesela E. B virgül E bunun içinde vardır. İşte bunu kaç farklı yapabilirsiniz dediğinizde işte sayma ilkesi devreye giriyor. Yani buradan 5 seçenek, buradan 5 seçenek, 5 kere 5 25 tane oluyor. Gerçekten bunu düşünmesi çok kolay da değil. Peki bunu topladık. 2 ne? 25'i eksi olduğu için öbür tarafa attık. Artı geçti 234. Her iki tarafı 2'ye bölersem de 117 geliyor. Ne? İşim daha bitmedi. Ne dediğim şey ne?
A kartezyen B'nin eleman sayısıydı. Bakınız 117 de öyle rastgele bir sayı değil. Asal çarpanlarına ayırıyorsunuz bunu. 9'a bölünüyor. 9 çarpı 13 şeklinde yazılabiliyor. Yani demek ki burada A kartezyen B bazında düşündüğünüzde A'nın eleman sayısını mesela 9 kabul etseniz o fark etmeyecektir bu arada hangisini hangisi kabul ettiğiniz. B'nin eleman sayısı da otomatikman 13 olabilir. Peki hocam 117'ye 1 seçemez miydik diyenler olabilir ama seçemezsiniz tabii ki. Çünkü kesişimde 5 eleman barındırmak zorunda. Herhangi bir kümeyi bir elemanla yapamazsınız. Ya da işte hocam 9'un içinde 3 var. Hani bir kümeyi 3 elemanlı seçebilir miyiz? Seçemezsiniz. Gene aynı şeye takılıyorsunuz. Kesişimde 5 eleman var. Yani kesişime 5 eleman koyabilmeniz için 9'u 13 seçmek zorunda kalıyorsunuz. Yani 9 olacaksa mesela A kümesi, o zaman burası 4 elemanlı olur. 13 olacaksa B kümesi, burası da 8 elemanlı olur ki 13 olsun. Birleşimin eleman sayısını sormuş. Hepsini topladığınız zaman da 17 geliyor. Yani doğru cevabımız Adana.